Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün paket atmıyoruz. Zaten bir bayağıdır çalışmıyorum, bir haftadır arkadaşlar. Yeni işe başladım biliyorsunuz. Pargaza falan başladım. Pakette tabii haliyle biraz da yorgun da oluyorum. Biraz da geç geliyorum. Saat 6'da geliyorum arkadaşlar. 8-6 çalışıyorum. 6'dan sonra da çıkmıyorum. Geliyorum evde oturuyorum falan. Bazı işlerim var, onları hallediyorum. Şu anda ne yapıyorum? Şu anda da arkadaşlar bayram öncesi tabii. Siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum da. Çünkü evde bir internet sıkıntısı var arkadaşlar. Ben videoları geç geç yayınlıyorum haliyle. Çünkü bu böyle uzun süreli olsun ki en azından dayansın diye. Yoksa iki günde bir video atacağım yani. Video her türlü hallederiz de. Yani evde internet yok arkadaşlar. Cep telefonu internetleri bitti. Zaten ilk paket alıyoruz artık. Ayın 30'una kadar arkadaşlar. Mesela ne zaman başladı bu arıza? 25 Mayıs'ta başladı diye ben size söyleyeyim. 25-26 Mayıs'ta başlayan bu arıza arkadaşlar 30 Haziran'a kadar, yani 1 Temmuz'a kadar 1 ay 5 gün, 1 ay 6 gün gibi bir süre yani bu arkadaşlar. Evde internet olmayacak. Bizim o bölgede kablo kopukluğundan dolayı internet veremiyorlarmış. Yani bu TürkNet de aynı, Türk Telekom da aynı arkadaşlar. Maalesef yapacak da bir şey yok. Birazcık itiraz ettim. Hani kapattırmaya falan çalıştım ama yani kapattırmak için de 90 gün internetin olmaması lazımmış arkadaşlar. Yani 90 gün veremiyor olsalardı interneti kapattıracaktım. Def edecektim, geçecektim Superbox'a, koyacaktım kutuyu, Superbox'a takılacaktım. Bir an önce yani arkadaşlar aslında şunun taahhütünün bitmesini bekliyorum. Taahhütü bitsin, kurtulacağım arkadaşlar. Vallahi ya artık gına geldi yani. Bugün de ne yapıyoruz? Bugün tatlı almaya gidiyoruz. Kola alacağız, tatlı alacağız. BİM'e uğrayacağız, oralet alacağız. Ben oralet çok severim de. Oralet alacağız arkadaşlar. Öyle ufak tefek bir alışveriş yapacağız yani. Dedim bayağı da video çekmiyorum, pakete de çıkmadığım için. En son işte videoda ne izleyeceksiniz? Bundan önceki video tam bir slot var arkadaşlar. Onu izlemişsinizdir diye düşünüyorum. İzlemeyen varsa gidip izleyebilirler. Tam bir slotu böyle tamamen videoya çektim. Bütün paketleri gösterdim. Bayağı uzun bir video arkadaşlar. 48 dakikalık bir video. İzlemediyseniz gidin onu izleyin arkadaşlar. Belki de bu video sizin önünüze düşecek. Yani o videoyu da öneririm. Bugün dolanıyoruz. Bugün geziyoruz arkadaşlar. İşimi anlatayım birazcık. Böyle bir arabadayız arkadaşlar. Şöyle birazcık Ford bir araçlar var bizim burada. Yani şirket araçları. Onlarla bütün böyle arızam var. Gaz kapama, gaz açma. Hani arıza varsa böyle şöyle şu tarz bir araba mesela, ama tabii giydirilmiş yani. Üzerinde doğalgaz, mualgaz yazıyor işte, neyse. Bu tarz araçlarla bütün gün dolanıyoruz. Arızalara gidiyoruz. Trafiğe baksana. Bayram trafiği tabii hep bunlar işte arkadaşlar. Millet alışverişe çıkıyor, alışverişten dönüyor. Şimdi bugün tabii insanlar birazcık böyle heyecanlı.
Dediğim gibi işte arkadaşlar o işte öyle. Gerekli belgeleri de alacağız. Psikotekniği alacağız. SRC'yi de alacağız. Çünkü onlar ticari araçlar ya, onları kullanabilmek için o belgeler de lazım. Hani kuryelikte devam edersek ileride veya hani part time yapmaya çalışırsak en azından SRC ve psikotekniği almış olacağız bu şirket sayesinde. Tabii şu anda motokuryelikte psikoteknik ve SRC istenmiyor arkadaşlar. Her yerde kirli bilgi dolu. SRC ve psikoteknik arkadaşlar şu anda, hatta bunu da buradan söyleyeyim, bayağı her yerde dolanıyor bazı bilgisiz polisler sayesinde. Bütün her yerde psikoteknik isteniyor. Benim psikoteknik almam lazım. SRC isteniyor. İşte polisler soruyor, ediyor falan filan. İşte o bir iki tane videodan etkilenmişler. O polis de ondan etkilenmiş. Çarşıdaki polis de artık psikoteknik sormaya başlamış. Bazı polisler de harbiden bilgisiz arkadaşlar. O ondan duyuyor, bu bundan duyuyor. Arkadaşlar resmi gazetede yayınlanan bir bilgi yok yani, anladınız mı? Resmi gazetede ne yayınlandı? Arkadaşlar çantanızı işleteceksiniz diyor. Şu çantalar bu motorun ruhsatına işli olacak. Ruhsatın ticari olacak ve P1 yıldız belgesi alacaksın. Olay bu. Başka yok yani. Ben anlamadım yani. Bu da Forza. Bayağı iyi, hatta en iyi motor diyebilir miyim? Bence en iyi motor. Sonra X-Max geliyor bence. Honda'da Forza, Yamaha'da X-Max. Aynı klasmanlar arkadaşlar. 250 cc'leri. İkisinde böyle dolu dolu Tech-Max'ler falan filan. X-Max'in bayağı olur yani. Şöyle gideceksin ama birazcık sıkıntı tabi. Şu sağ boş mu acaba? Dal. Dikkatli git. Şimdi gidip orada kaza yapma. Yavaş yavaş yavaş. Adama da git dedik. Şimdi gidip orada kaza yaparsa vicdan azabı olur bende arkadaşlar. Ulan git dedik, hemen gitti lan adam da. Gaza geldi ya. Geçen arkadaşlar böyle Palgaz'dayız yani. Yine işteyim. İsmini vermiyor. Önümüzde bir tane kurye arkadaşlar. Kırmızıya geldi, bekledi. Ama baktı ki uzun bekleyeceğim. Bir 5-10 saniye durdu arkadaşlar. Ondan sonra kırmızıda geçti. Sonra ben buna arabanın içinden lan nereye gidiyorsun oğlum ya dedim. Hani 2 dakika daha bekleyen. Sonuçta biz dedi bir kuryelik yaptık yani veya yapıyoruz. Biri geliyor ya abicim 2 dakika daha dur ya dedim, kırmızıda niye geçiyorsun? Bir de öyle bir geçti ki tırın önüne attı kendini yani. Oradan da tır geliyor, sanayi bölgesindeyiz. Sonra biz tam o virajı aldık. Tabii biz de yeşil yanında gidiyoruz. Bir baktık orada bir trafik oluşmuş. Meğersem bu çocuk yere yapışmış. Yere kaymış, düşmüş, ellerine falan bakıyor. Motoru kaldırmış, köşeye koymuş. Üzüldüm de ya. Arkadaşlar birazcık dikkatli kullanmaya bakın yani. Hiçbir paket sizin canınızdan kıymetli değil ya. Orada ani bir şeyle fırladın zaten. Motorun önüne atladın zaten. Tırın önüne atladın zaten. O refleksle. Yani biraz dikkatsiz de kullanıyormuş gibi geldi arkadaşlar açıkçası. Yani kırmızı geçerken bile bir arabanın önüne atlamazsın yani. Orada tırın önüne atladı, daha zor yırttı gitti. Gitti ileride de viraj alamamış muhtemelen. Hop virajda düşmüş arkadaşlar.
Yani geçmiş olsun diyelim gene de kendisine. Ama dikkat arkadaşlar, dikkat. Ben nereye gidiyorum ya? Neyse tamam, hallederiz. Zaten buradan gideceğim zaten, doğru ya. Tatlıkuyu bölgesine gidiyorum arkadaşlar. Çarşı kalabalık. Hava çok sıcak ama harbiden hava çok sıcak. Yavaş yavaş Tatlıkuyu bölgesine de geçtik arkadaşlar, öyle böyle. Yani şu an şöyle söyleyeyim. Bu motokuryeler için arkadaşlar istenen belgeleri bir daha söyleyeyim. Bakın böyle bu videoda da lafı geçsin. Belki birilerinin önüne düşer arkadaşlar. Yani arkadaşlar sizden SRC ve psikoteknik veya MYK diye bir belge istenmiyor. Sizden motokuryelerden, ticari araçlardan aslında istenilen şu anda bu motokurye en azından bölgesinden istenilen evraklarda ne var? Motorunuza hali UTTS yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Bu benzin fişlerinizi işletebilmek için. UTTS'den sonra ne yapıyorsunuz? Motorunuz zaten ticari olacak arkadaşlar. Yani alırken bile hatta ticari diye alın yani. Ruhsatınızda ticari yazacak. Sepetiniz taşıma kutulu yazacak. Mesela ruhsatınızda taşıma kutuludur diye yazacak. İşlenmiş olacak arkadaşlar. Ondan sonra ne var? En son çıkanlardan da P1 yıldız belgesi var arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunları istiyorlar sizden. Haberiniz olsun. Fazla da böyle gırgır cuncana cuncana muncuna yapmayın yani. Diye diye aldıracaksınız yani harbiden. Tamam aldıracaksınız ama belki 2 yıl sonra olacak bu SRC ve psikoteknik veya MYK. Dillendire dillendire bir dahaki aya aldıracaksınız yani insanlara. Haberiniz olsun. Dillendirmeyin arkadaşlar. Öyle bir belgeler istenmiyor. Facebook'ta dolanıyor. Saçma sapan bir taraflarından elementler uyduruyorlar. Polisler soruyor da SRC psikoteknik nereden alabilirim? Ya şuradan gideyim. Alma kardeşim. Polis soruyorsa da cevabını ver. Bu kadar basit ya. Az biraz sus pus olmayın ya. Az biraz cevap verin ya adamlara. Allah Allah. Çıkarsın göstersin yasayı. Motokuryeler için çıkan o yasada P1 nasıl yazıyorsa SRC psikoteknikte yazan o yazıyı göstersin kardeşim. Enayi olmayın ya. Azıcık ağzınızı açın. Onlar da Allah değil. Sonra siz iptal ettirmekle siz uğraşacaksınız. Onlar değil. Onlar yazıyor geçiyor. Alıyor oradan primini. Hayat onlara güzel. Tamam mı? Bu da böyle kalsın. Trafik cezaları her şey artmış durumda zaten, haberiniz olsun. Trafik kurallarına da uymaya çalışın arkadaşlar. Tersten girmeyin. Yayalara yol verin. Kasksız motor kullanmayın. Kırmızıda geçmeyin arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dikkatli kullanın. Yerlere düşmeyin. O motokurye gibi. Evet. Ben şu sağdan alacağımı alayım. Sonra devam edelim arkadaşlar yolumuza.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, buradan alacağımızı aldık. Şimdi çıkıyoruz. Hatta şurada BİM'e mi girsem ya? Şu BİM'e de gireyim arkadaşlar. BİM'den de alacağımı alayım. Şöyle çekeyim motorumu. Sonra bir daha uğraşmayayım çünkü. Burada arkadaşlar aradığımızı bulamadık. Çıkıyoruz.
Dur cep telefonumu da yine buraya koyayım, belki çalarmalar. Şöyle sola sinyal vererek şuradan kaçalım arkadaşlar. Bugün dediğim gibi dolanıyoruz. Ben bir dolanırken de böyle bazı ihtiyaçları da alırken de dedim bir video çekeyim arkadaşlar. Şimdi buradan oraya nasıl gideriz? Şimdi ben buradan sağdan gitsem çok uzatacağım gibi yolu ya. Yeşilden de ışıktan da zar zor geçtikten sonra arkadaşlar yolumuzdayız. Yolunda AŞ. Bak millet buradan yukarıya çıkıyor. Yukarıdan otopark girişinden yukarıda. Ama halbuki yol burası arkadaşlar. Niye bu kadar yavaş kullanıyorsun be abla? 10 kilometrede kullanıyorsun saatte. Yani şu hızla git, saatte 10 kilometre gidersin. Anan. Ya ben bulamıyorum aradığımı ya. Bir A101'e bakayım, olmadı şok mok da gezebilirim. Bakacağız, halledeceğiz. Abi adamlar yolun ortasında yürüyor ya. Şaka gibi ya. Bir de sallana sallana. Ne kadar rahatlar la insanlar. Arkadaşlar trafik inanılmaz çok, inanılmaz. Hani dedik ki bayramda belki bu insanlar bir yerlere gider. Gebze buralar boşalmış olur ama yok arkadaşlar. İnanılmaz dolu. Çünkü kimsenin de bir yere gittiği yok yani, açıkça söyleyeyim. Ben nasıl buradaysam yani herkes de burada yani, öyle. 100 ailenin biri gitmiş, öyle söyleyeyim yani size. Belki 1000 ailenin. Herkes burada. Hatta daha kalabalık olmuşuz yani. Şu aşağıdaki A101'e bir gidin. BİM'de yokmuş o şeyler aradığım. Aşağıda A101 var. A101'e bir uğrarız. Bakarız, hallederiz ya. Ama var ya şu an kafam pişti ya. Çok sıcak. Oğlum buradaki BİM miydi? Şu ha A101 sol tarafta, doğru ya. Tamam. Dur oraya gireyim. Olabilir çünkü burada. Olmadı mahalledeki A101'e mi girsem ya? Dur mahalledeki A101'e gireyim çünkü bu trafiğe girmeyeyim hiç. Mahalledeki A101'e gireyim. Şimdi hani buradan alayım direkt eve doğru uçayım dedim arka taraftan ama oradan gideriz ya çünkü buralar çok kalabalık. Bir araç trafiği fazlasıyla var yani. Böyle esince güzel ama bak burası esiyor. Güzel. Oh be. Ulan susadım ya. Ulan o kadar sıcak ya. Suyu da gördüm, susadım, adamın elinde hortumla abi beni ıslat diyeceğim ya neredeyse. Islat abi, ıslanalım.
Ama şunu da söyleyeyim, hani girdiğim o yaptığım işte sevmeye başladım. Seviyorum hatta. Hani deseler ki beğendin mi o iş yani nasıl? Güzel derim yani. Bakın söyleyin. Hani derim ki güzel kardeşim, harbiden güzel işmiş, iyi iş yapılır yani. Hani yapılır yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel iş. Aslına bakarsan bu işe benziyor. Onda da sokaklardasın arkadaşlar. Bir ana kumanda var. Senin şu eve şu eve veya cep telefonuna zaten uygulamaları var. Hani adresler düşüyor, arızaların sebepleri düşüyor. Orada gerekli yerlere tıklayarak hani sebeplerini yazarak ya kapat işte o iş emrini kapatıyorsun yani. İş emirlerimize ve cep telefonlarımıza düşüyor. Onu oradan hallediyoruz. Hem bana kumanda gene telsizden geçiyor. Hani sana arıza attım haberin olsun veya işte bakıma attım. Git bir bak gel gibisinden bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Şimdi motorumuzu şuraya çıkarsak şöyle dursun bir arkadaşlar. Ben bir A101'e gireyim geleyim.
A few moments later.
Buradan da alacağımızı aldık ve sonunda o aradığım şeyi buldum arkadaşlar. BİM'de olmayan o şey. Neyse merak edin. <laughs> Yorumlarda buluşalım. A101'de buldum arkadaşlar. A101'den aldım sonunda. Çok önemliydi benim için ya. Bayağıdır canım çekiyordu yani. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi eve gidiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Siz de arkadaşlar videoya like atıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayanlar abone olursa seviniriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.